Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu gece aklınızdaki kişi sizinle ilgili kafasında ne kuruyor? Sizinle ilgili varsayımları neler? Buna bakacağız. Her durumdan olan izleyicim izleyebilir. Ex olsun, platonik olsun, yeni kişi olsun. Aklınıza gelebilecek her kişiyle ilgili odaklanabilirsiniz. İki destemiz var. İlk destede Kristal İstiridye. İkinci destede de Aura Quartz. İkisi arasında odaklanıp seçin. Ben hemen Kristal İstiridye ile başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz. Hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili varsayımları. Kılıç dörtlü, ay kartı, tılsım beşli, kupa dokuzlu. Oo. Vay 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 vay. Siz böyle misiniz acaba? <laughs> Aklınızdaki kişi sizin hayatınızda çok karmaşık bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor. Ama kendinizi tam zıttı olarak göstermeye çalıştığınızı düşünüyor. Yani hayatınızda aslında huzur yok, belirsizlikler var, hatta maddi sıkıntılar veya yalnızlık var, hatta belki ev problemleri var. Yani evle ilgili sıkıntılar, taşınma, ev bulamama, evsizlik gibi gibi maddi sorunlar olabilir ya da yalnızlık durumlarınız olabilir. Ama aklınızdaki kişi sizin insanları yanıltmaya çalıştığınızı düşünüyor. Yani siz sanki böyle sorunlarınız var ama her şey çok güzel, güllük gülistanlık, ben yalnız değilim, yalnız başıma da mutluyum ayrıca gibi göstermeye çalışıyorsunuz. Ya da iş hayatınızda batmadınız, ayaktasınız gibi göstermeye çalışıyorsunuz gibi geliyor aklınızdaki kişiye. Aklınızdaki kişi özellikle de sizin son dönemlerde psikolojik anlamda iyi olmadığınızı, hatta çok dua ettiğinizi, meditasyon yaptığınızı ve sanki böyle danışmanlık arayışı içinde olduğunuzu, dini duygularınızın çok nüksettiğini ya da ruhsal bir arayışta, ruhsal bir uyanışta olduğunuzu düşünüyor. Ve bunu hayatınızda yaşadığınız sorunlara bağlıyor. Ve sanki bu sorunlardan bile hani ders çıkararak kendinizi mutlu etmeye çalıştığınızı düşünüyor. Aslında hayatınızın çok tek düze aktığını da düşünüyor. Ve kendi hayatınızda çok yalnız olduğunuzu, hatta ev sorunları yaşıyorsanız birinin yanında zorunlu bir misafirlik yaptığınızı, yani birilerinin yanında kaldığınızı düşünüyor olabilir.
Ama hayatınızın da bir türlü istediğiniz gibi gitmediğini aslında. Hatta burada işte belki de ayrılık sürecindesiniz. Belki bazılarınızın mahkemelik durumları, sorunları var. Bunların hepsini aşmak için inanca gelmeye çalıştığınızı ya da inancınızı sorguladığınızı düşünüyor. Şimdi aklınızdaki kişi sizin hayatınızda şu anda yanınızda kimse istemeyişinizi anlıyor. Sizin insanlardan çok zarar gördüğünüzü ve insanlara artık hani böyle yönümü kaybetmelerine izin vermeyeceğim gibi bir tavır sergilediğinizi düşünüyor. Etrafınızda içtenlikten yoksun kişiler olduğunu ve kimseye güvenemediğiniz için yalnızlığı tercih ettiğinizi düşünüyor. Ama aynı zamanda yalnız bırakıldığınızı da düşünüyor olabilir. Fakat bunun temelinde insanlara güvenememeniz olduğunu düşünüyor. Hayatınızda şu aralar tehlikeler olduğunu, tuzaklar olduğunu, düşmanlar olduğunu düşünüyor ve sizin hata yapmaktan korktuğunuzu düşünüyor. Sürekli pasif bir şekilde yatıp dinlendiğinizi, oturduğunuzu, gününüzün yatıp dinlenerek, uyuyarak ve oturarak geçtiğini <laughs> düşünüyor olabilir. Aynı odada, aynı çalışma alanında, aynı işte oturma odası, yatak odası <laughs> arasında mutlu olmasanız bile mutlu göstermeye çalıştığınız tek düze bir hayatınız olduğunu düşünüyor. Şu sıralar hayatınızın çok sakin ve durgun ilerlediğini ve sizin için hayatın çok belirsiz olduğunu düşünüyor. Özellikle de sizi birazcık böyle yokluk, yoksunluk içerisinde görüyor ama insanların sanki sizi böyle görmesine izin vermiyorsunuz. Yani kesinlikle demiyorsunuz ki benim işte hayatımda yokluk var, şu yok, bu yok, o yok ya da şöyle zorluklarım var, böyle zorluklarım var demiyorsunuz. Hatta etrafa karşı ben gayet hayatımdan memnunum. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Kendi lükslerimi de sağlayabiliyorum gibi bir imaj çizdiğinizi düşünüyor. Burada birazcık böyle kendi hayatınızda artık yavaş yavaş umutsuzluğa düşmeye başladığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve şu aralar kendinizi güçsüz hissettiğinizi düşünüyor. Hasta olabilirsiniz, bunu düşünüyor. Ama etrafa karşı kendinizi ayakta göstermeye çalıştığınızı da düşünüyor. Mutsuzken mutlu <laughs> görünmeye çalıştığınızı, dimdik durmaya çalıştığınızı düşünüyor. Ve istek ve hedeflerinize ulaşmış gibi göstermeye çalıştığınızı düşünüyor. İyimser hala bakmaya çalıştığınızı da düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Varsayımları bu yönde. Özellikle sosyal medyada gösterdiğiniz hiçbir şeye de inanmadığını söyleyebilirim.
Hayatınızda çok fazla drama olduğunu düşünüyor. Yani hiçbir şey onun gösterdiği gibi değil. Arka planda ona dönen çok fazla oyunlar var ya da çok fazla sıkıntıları var. Hiç gösterdiği gibi bir hayatı yok diyor olabilir. Ve sizin herkesi mutlu etmeye çalıştığınızı, bu esnada kendinizi mutlu etmeyi unuttuğunuzu düşünüyor. Bazılarınız sürekli geziyor gibi gösteriyor olabilirsiniz. Bu kişi de bu gezilerde sizin hani mutluluğu aradığınızı <laughs> düşünüyor olabilir. Mesela aşk yoksa hayatınızda ideal partner arıyorsunuz ya da iş yoksa para kazanmak için geziyorsunuz gibi düşünüyor olabilir. Ve burada özellikle de hayatınızda sanki artık bu yoksunluk enerjisini bitirmek ve bolluk çekmek istiyorsunuz. Biraz daha anlık hareket etmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi sizi birinden kıskanıyor. Yani hani şöyle bir şey var, sanki siz onu çok kıskanıyormuşsunuz geçmişte ve şu anda da sanki aynısını o yaşıyor. Yani size baktığı zaman sizi çok kıskanıyor. Ve birazcık böyle sizin hayallerinizin patlamış olduğunu ama buna rağmen hayata olumlu bakmaya çalıştığınızı düşünüyor. Yani belki de geçmişte evlenecektiniz, evlenemediniz, iş kurdunuz, battı. Şu an işsizsiniz. Ve açıkçası kendinizi olduğundan farklı gösterdiğiniz, yani çifte hayat yaşadığınızı, mesela yaşadığınız mekanın bile size ait olmadığını veya işte kendinizi daha varlıklı göstermeye çalıştığınızı düşünüyor. Sizin ailenizle görüşmediğinizi ve bu yüzden de üzüntülü olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Aileniz tarafından yalnız bırakıldığınızı düşünüyor olabilir. Ama bunlara rağmen sanki hani şu an yaşadıklarınız sizi büyük aşka götürecek. Siz buna inanıyorsunuz. Ona böyle geliyor. Yani siz diyorsunuz ki ben bu hayatta bu sıkıntıları çekiyorum ama ben gerçekten büyük bir aşkı bulacağıma inanıyorum. Ya da her şeyin düzeleceğine inanıyorum. Ve evet, bu inanç sizi hani gerçekten düzlüğe çıkaracak ve aklınızdaki kişi sanki bunu kendine yediremiyor. <laughs> Öyle bir durum var. Evet ya, aklınızdaki kişi sizi aslında Pollyanna gibi kendinizi göstermeye çalıştığınızı ama içten içe çok derin bir üzüntü yaşadığınızı, melankolik olduğunuzu düşünüyor. Böyle kurmuş kafasında. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim 2'ye.
Hoş geldiniz sevgili Aura Quartz seçenler. Bakalım başlayalım. Tılsım 8'li, tılsım 10'lu ters, değnek uşağı ters, kupa 8'li ters şimdi. Evet, hoş geldiniz. Bakalım sizinle ilgili aklınızdaki kişinin varsayımları, kafasında neler kuruyor. Şimdi öncelikle şununla başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişi sizin çok çalışkan bir insan olduğunuzu ve her konuyla ilgili çok emek verdiğinizi düşünüyor. Ama siz gerçekten de hani böyle sanki bakmakla yükümlü olduğunuz bir aile üyeniz var sizin. Ailesel bir şanssızlığınız var. Mesela maddi durumu iyi olmayan bir aileden geliyor olabilirsiniz ya da erken emekli olmuş birilerine destek oluyor olabilirsiniz veya kız kardeşiniz vardır vesaire. Ya da miras, varlıkların kaybı, işte ailesel bazı maddi sıkıntıları siz düzlüğe çıkarmış olabilirsiniz. O yüzden aile ile ilgili şanssız bir birey olarak görüyor sizi. Yani arkasında ailesi olsaydı böyle olmazdı diyor olabilir sizin için. Çok emek veren bir insan olarak görüyor ve birazcık ailenizin size sınırlar koyduğunu düşünüyor. Yani sizi çok özgür görmüyor. Biraz böyle geçmişle ilgili de problem yaşayan bir insan olarak görüyor olabilir. Ex partner vesaire. Ama en çok onu hani düşündüren şey ailenizle ilgili sıkıntılarınız. Çünkü ilgi ve bakım gerektiren aile üyeleriniz, aile büyükleriniz olabilir. Bunlar size bir yük diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve o yüzden sizin diğer insanlara göre çok daha çaba sarf etmenizin gerektiğini ve bunun <laughs> normal olduğunu, yani bu çalışkanlığınızın normal olduğunu düşünüyor. Çok acemi şansına sahip olduğunuzu düşünüyor. Yani çok şanslı aslında kendi hayatında bakılırsa diyor olabilir. Avantajlı görüyor olabilir. Maddi olarak kazancınızı beğeniyor olabilir. Ya da işinizi, çalışkanlığınızı beğeniyor olabilir. Ailevi durumunuzu, geçmişinizi pek beğenmiyor olabilir. Hatta ailenizin sizi maddi anlamda istismar ettiğini, kullandığını düşünüyor ya da sınırlar, kısıtlamalar koyduğunu düşünüyor. Kafasında bunları kuruyor. Ve onlar yüzünden parasal kayıplar yaşadığınızı, daha iyi yerlerde olabileceğinizi düşünüyor. Özellikle de burada sizinle ilgili gelen yanlış bilgilere ve dedikodulara inanıyor aklınızdaki kişi. Ve maalesef ona kasıtlı şekilde yanlış bilgi ya da dedikodu veren birisi var. Koç Aslan Yay enerjisi taşıyan bu kişi sizin ilgili ona böyle şüphe yaratacak şeyler söylüyor. Mesela bu sizin bekar olmadığınız olabilir, sizin işte farklı bir yaşantınız olduğu, hatta <laughs> belki cinsel tercihlerinizle alakalı, belki işte bambaşka konular, yani bu her biriniz için farklı olacaktır. Bir araya gelememeniz için şüphe tohumları eken birisi var ve aklınızdaki kişi bu insanı dinliyor. O yüzden de sizi gördüğü zaman hani sizin hayatınızla ilgili düşünceleri hep ailesi ona engel oluyor. Maddi durumları hep bir türlü düzlüğe çıkmıyor gibi düşünceler kafasına üşüşüyor. Ve sizin o yüzden aşk ve ilişkileri imkansız gördüğünüzü, zaten kendi idealleriniz, hırslarınız uğruna aşk ve ilişki yaşamak yerine kariyerinizi her zaman tercih edeceğinizi, kendi olanaksız hırslarınız, idealleriniz, planlarınız uğruna herkesi terk edebileceğinizi düşünüyor hayatta. Aşk konularına, duygusal konulara yakın görmüyor. Ailesine ve işine odaklı bir insan olarak görüyor sizi. <laughs> Bu desteği seçenler daha çok erkekler galiba. Ve burada hani her ne kadar hayatınızdan mutlu olmasanız da, hani bu yapı sağlam olsa bile, bu maddi aile odaklı yapınız sağlam olsa bile, artık sizi tatmin etmese de yeni ilişkiler kursanız da bir türlü dikiş tutturamadığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Geleceğe bu ilişkileri taşıyamıyorsunuz gibi geliyor ona. Hırsınızın çok ön planda olduğunu, maddi değerleri çok ön plana olan bir insan olduğunuzu ve maneviyattan uzak olduğunuzu, para, kariyer, işte aile bağları daha önemli sizin için, duygusallık, aşk, maneviyat, spiritüellik bunlara çok önem vermediğinizi düşünüyor açıkçası. Kafasında sizi bu şekilde bir yere oturtmuş <laughs> aklınızdaki kişi. Evet, bakın yine çıktı. Yani aklınızdaki kişi diyor ki çok duygusal bir insan olabilecek birisi ama bana yansıyan enerjide gerçekten çok bir mantık insanı. Yani hatta burada sizi ona kasıtlı bir şekilde dediğim gibi böyle gösteren biri var. Yani siz sanki ona mesafe koyuyorsunuz, siz sanki onu istemiyorsunuz, sizin sanki kariyeriniz ve aileniz daha öncelikli gibi birisi ona sizi böyle aktarıyor olabilir ya da sizin hayatınızda zaten biri var gibi birisi sizi ona böyle aktarıyor olabilir. Şimdi sizinle ilgili kafanızın karışık olduğunu düşünüyor. Yani sizi net görmüyor. Sizin kafanız belirsiz.
Hatta buluştuğunuzda, görüştüğünüzde ya da karşılaştığınızda sizin kaçacak delik aradığınızı düşünüyor. Siz sürekli aynalara bakıyor olabilirsiniz, telefonlara bakıyor olabilirsiniz. Gerçekten mekandan çıkış yeri arıyor olabilirsiniz. Bu insan diyor ki, belli ki aklınızdaki kişi diyor beni görmek istemiyor. Ya da ben ona istemediği bir şeyleri yansıtıyorum. Kendiyle ilgili görmek istemediği şeyleri yansıtıyorum gibi düşünüyor olabilir. Aslında sizinle ilgili niyeti iyi. Hatta romantik duygulara sahip bu kişi. Ve sizin de ondan hoşlanıyor olabileceğinizi de düşünüyor. Hatta diyor ki bana karşı belki de derin duyguları var ama hiçbir zaman duygularını tercih eden bir insan gibi görünmüyor diyor. Yani sizi daha böyle bağımsız, işte akıllı, soğuk, mesafeli hareket eden birisi olarak görüyor. Hatta şaşırıyor zaman zaman sizin bu tavrınıza. Ne kadar severse sevsin sanki bir kalemde silebilecek gibi, sanki sadece kariyer için veya ailesi için herkesi her şeyi bir kenara bırakabilecek birisi gibi görünüyor gözüme diyor sizin için. Ve çok cesur buluyor yani. Gerçekten de kendi aşk hayatınızla ilgili çok cesur görüyor. Herkesi bırakabiliyorsunuz ama aile ve maddi konular olduğu zaman daha cesur olmanız gerektiğini düşünüyor. Ve korktuğunuzu düşünüyor aileden ve işinizle ilgili korkularınız olduğunu ve daha güçlenmeniz gerektiğini onlara karşı düşünüyor. Aşkla ilgili ise çok fazla güçlü olduğunuzu, yani orada bir dengesizlik olduğunu düşünüyor. Ve daha gerçekçi baktığınızı düşünüyor hayata. Yani sanki siz hani duygusal romantik konuları hiçe sayıyorsunuz ve hayatın hep mantık, maddiyat alanına kaçıyorsunuz. İyileşmeye ve mutluluğa ihtiyacınız, şifaya ve kendinizi mutlu etmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyor. Anılarınıza ve eskiye çok odaklı olduğunuzu, öyle yaşadığınızı düşünüyor ve sizinle aslında arasında bir bağ kurulabileceğini de düşünüyor. Yani birbirimizi tanıdıkça belki daha çok ortak nokta bulabiliriz diye de düşünüyor. Aklınızdaki kişi sizin ona karşı bir, yani hani beklese sanki sonbahara kadar hiç harekete geçmeyeceğinizi ve sürekli bekleyeceğinizi düşünüyor. Sizin bir rahatsızlığınız olduğunu ya da ailenizde birisinin bir rahatsızlığı olduğunu da düşünüyor olabilir ve bunu o dedikoducu kişiden duymuş olabilir. Sizin daha çok rahat etmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyor ama çok içe dönük, hayalci bir insan olduğunuzu ve çabucak korkup çekinip hani özgüveninizi sanki özellikle hani geriye çektiğinizi ve hayalci olduğunuzu, kendinizi hemen ilişkilerde geriye çektiğinizi ve çok içe kapalı olduğunuzu düşünüyor. Hassas görüyor yani, öyle söyleyeyim. Ve burada çok güzel, aslında diyor ki o kadar güzel bakmış ki kendisine, bir kadının ya da bir erkeğin yaşayabileceği en güzel yaşlarda şu anda görüyor sizi ve özellikle de vücudunuza çok bayıldığını <laughs> söylüyor. Görsel olarak çok beğenmiş sizi. Ama kendinizi şifalandırmaya ihtiyacınız var. Aksi halde hasta olacaksınız gibi de görüyor. Kendinizi çok yıpratıyor, çok çalışıyor, çabalıyor gibi görüyor olabilir sizi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.